Pardon efendim. Efendim, gazeteci arkadaşlarımız görevleri başlarındayken ve görevleri başında göreve gittikleri de e, bilgili belgeliyken tutuklandılar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii İstanbul'daki adli soruşturmalar sonrası e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın öncülük ettiği e, sokak çağrısından sonra bir takım eylemler gerçekleşti. Bu eylemler sırasında tabii taşkınlık yapanlar oldu. Taşkınlık yapanlara ilişkin güvenlik güçlerimizin e, huzuru, sükuneti sağlayabilmek için bir takım tedbirler alması gerekiyordu. Özellikle toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa muhalefetten e, başlayan gözaltılar oldu. E, bu gözaltılar e, içerisinde adliye sevk edilip tutuklananlar da söz konusu oldu. Tabii bunların içerisinde e, olaylara karışan, şiddete varan eylemlerde bulunanlarla ilgili her bir kişi bakımından tabii dosyalarının durumunu bilmek lazım. Yani tabii ki gazetecilerin tutuklanmasını hiç kimse istemez. Gazetecilerimiz e, toplumu bilgilendirmek için görev yapan kişiler. Ama orada gazeteci olarak bulunup şiddet eylemine katılmışsa o zaman da tabii ki e, yargı, dosyasındaki durum nedir onu bizim bilmemiz mümkün değil. Bahsettiğiniz gazetecilerle ilgili olarak arkadaşlar girerken de söylediler bana. Onları e, durumlarını bir e, soralım, araştıralım. Yani gazetecilerin bir mağduriyeti söz konusu olmasın.